Anneciğim tamam ama oturur musun şuraya Allah aşkına? Ağaç oldun orada ya cam kenarlarında gel. Gelir o.
Ne var? Belki gelir diye bakıyorum.
<clears throat> Yok gelmez artık ya. Gidip bir arkadaşına orada kalacaktır. Ha?
Ne?
Gereksiz yere küstürdünüz çocuğu. Hiç gerek yoktu. Gül gibi geçinip gidiyorduk. Bir de alındı gitti işte. Buyurun yani.
Ben onu kıracak bir şey söylemedim gerçekten ama Deniz işte yani alınganlık yaptı öyle.
Ya huyunu suyunu biliyorsun. Sen daha iyi biliyorsun. Niye ev mevzusunu açıyorsun be Sunacığım durduk yere?
Anneciğim gitme kızın üstüne. Ben dedim benim fikrimdi.
Aşk olsun Çağatay.
Canım Çağatay ne bilsin senin bu kadar üzüleceğini, bu kadar etkileneceğini bilse o da böyle yapmaz değil mi? Öyle olsun istemezdi.
Tabii canım ben ne bileyim bu kadar bağlandığını. İdare ederdik yani.
Tamam anneciğim tamam, siz kendinizi üzmeyin artık ama. Yani şimdi Deniz bir arkadaşını bulur. Bu akşam orada kalır, kafasını dinler değil mi? Yarın Sunacığım sen de bulursun. Sakin kafayla konuşuruz.
Evet.
Tabii tabii. Tabii gider konuşuruz.
Evet evet.
Evet yenge merak etme ben bulacağım Deniz'i, gönlünü de alacağım merak etme ne olur.
Belliydi ama biliyor musunuz? Belliydi. Değil mi? Ameli gördü nasıl suratı asıktı ha?
Evet, hiç çıkmadı ki odadan. Meğersem eşyalarını topluyormuş.
Ya canım benim. Aa geliyorlar.
Ah.
Ah, Nevzat da geliyorlar.
Canım benim bulmuş değil mi? Kuzenim, canım kuzenim geldi değil mi?
Ha evet evet. Evet evet Sunacığım. Ha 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 ha.
Ya, tamam bir şey demedik.
Evet evet.
Tamam utandırma kızı. Tamam bir şey demedik.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Aman Allah'ım şükür be aman.
Ya kusura bakmayın işte seni de oralara kadar yorduk ya.
Ya ne demek Deniz? Ayıp ediyorsun. Yorulmak ne demek? Ama bak bir yere gitmek istiyorsan öyle çok uzaklara gitme. Direkt bana gel. Ne gerek var ya ta oralardan seni topluyoruz.
Ya ben arkadaşa gitmiştim zaten de o da evde yokmuş ya.
Bak bu sözümü laf olsun diye söylemiyorum. Evim şurası. Gelirsin. İstediğin zaman kalırsın. Başımın üstünde yerim var. Ama Rukiye teyzeler çok üzülmüş. Ne bileyim böyle hani bavul toplayıp kaçmak sana yakışmaz be Deniz.
Ya zaten Rukiye teyzeyi çok seviyorum. Annem olsa o kadar olurdu yani. Onun üzülmesine dayanamam ya. Haklısınız gerçekten.
Ay Deniz neredeydin sen ya?
Arkadaşına gitmiş hayatım.
Ya senin için dönmedim zaten Suna. Ben Rukiye teyze için döndüm.
İyi. Hoş geldin.
Hadi iyi akşamlar Denizciğim.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Nasıl buldun?
Uydu da.
Nasıl yani?
Şimdi uzaydan görünen iki şey var. Biri Çin Seddi, diğeri deniz. <laughs> Öbürü ince uzun ya, deniz biraz daha yuvarlak. Gittim onu oradan.
Çok ayıp. Sen onun kilosuyla dalga geçeceğine biraz kendine bak. Makam sana kilo aldırmış biraz. Biraz gıdı var yani. Gıdıyı görüyorum.
Bir kere makam değil, siz kilo aldırdınız Suna Hanım. Çok tatlı yiyince insan kilo alıyor.
Öyle değil mi?
Çok mu aldım ya?
Yok o kadar almadın da biraz gıdı var.
Biraz şiştim ama değil mi?
Bir de baba göbeği var biraz.
Evet ya.
Yani işte ondan sonra Nevzat beni ikna etti. Rukiye teyze üzülür dedi. Ben de onun için, yani sırf bunun için geri döndüm aslında.
Ya ay kuzum benim ya. Üzülürüm tabii. Var mı öyle veda etmeden gitmek? Ne kadar ayıp bir şey. Ya tamam gitmek istiyorsan sen böyle gelirsin, güzel elimi öpersin, helalleşiriz, gidersin ama öyle sessiz sedasız gidilmez yani. Çok üzülürüm hem de.
Haklısın Rukiye teyze. Benim çok merak ettiğini biliyorum. Zaten onun için geri döndüm sadece yani.
Aşk olsun Deniz ya. Biz de merak ettik be oğlum.
Yani Ahmet abi sana inanıyorum da yani Çağatay abiyle Suna yani pek zannetmiyorum beni özlesinler.
Aşk olsun. Sen bizi tanımadın. Gerçekten. Biz öyle darılıp gitmeni istemeyiz. Darılmadan gitmeni isteriz. <laughs> Şaka be şaka. Oğlum şaka be. Aa, bana bak. Şaka.
Şaka.
Oğlum bir gün gitmek istersen gelirsin paşa paşa, önce bize bir söylersin. Biz sana güzel bir ev buluruz. Tamam mı? Onu dayar döşeriz. Seni o eve yerleştiririz, düzenini kurarsın. Öyle olur bu evden gitmek. Öyle gizli gizli, saklı saklı evden gidilmez.
Bravo.
Hı.
Tamam haklısın Ahmet abi yani. Ama ben biraz daha böyle kalmak istiyorum burada yani.
E kal. Kal işte ne kadar <clears throat> istiyorsan kal.
Ama böyle şey hani böyle kuru kuru da olmaz yani Rukiye teyze. Ben hani kiracınız olayım, kira vereyim, odayı kiralasanız bana olmaz mı yani?
Evet yenge ben de kira verebilirim aslında.
Yok artık çocuklar. Aa, duymamış olayım evladım. Pansiyon mu burası?
Hiç.
Ne demek oğlum ben size annenize babanıza ne cevap vereyim? Olmaz öyle şey. Hayır. Ay siz okulunuzu bitirin bir an evvel şu. Özellikle Denizciğim sen şu sınavlarını ver. Bir diplomanızı elinize alın. Benim tek istediğim o. O kadar.
Tamam Rukiye teyze onları vereceğiz zaten, söz vermiştim.
Ha.
O zaman bir tatlı yer miyiz?
Ay yeriz ya.
Bak nasıl yüzü güldü.
<laughs> İnşallah bize de kalır. <laughs> Şaka oğlum ya ama her şeyi alıyorsun. Tamam.